Bu kadın her gece aynı taksiyle eve döner. Ancak kadın daha ev adresini söylemeden şoför taksiyi onun evine doğru sürer. Çünkü adam kadını her gün evine bırakmaktan evin yolunu ezberlemiştir. Adam yolculuk boyunca kadına kişisel sorular sorar ve kadını sözlü olarak taciz eder. Ancak sinirlenen kadın onu dikkate almaz. Ertesi gün onunla karşılaşmamak için işten erken çıkar. Ancak taksi çağırırken yine onunla karşılaşır. Etrafta başka taksi olmadığı için mecburen onun aracına biner. Adam kadına ailesini dinleyip bir an önce evlenmesini söyler. Adamın kendi hayatını bu kadar detaylı bilmesi kadını korkutur. Henüz eve varmamışken kadın arabadan inmek ister ancak adam yağmurdan ötürü bunu reddeder. Çok geçmeden eve ulaşırlar. Kadın ücreti ödemeye hazırlanır. Bunu gören adam arabadan iner. Kadın kaçmaya çalışsa da kapılar kilitlidir. Tam bu anda adam elindeki şemsiyeyle kapıyı açar. Dehşete kapılan kadın hızla eve girer. Adam da onunla birlikte içeri girmeye çalışsa da kadın buna izin vermez ve adamın eli kapıya sıkışır. Adam acıyla bağırır ancak kadın kapıyı açmaz. Ertesi gün aile evine taşınır. Dışarı çıkarak taksilerden birine biner ama şoförün yine aynı adam olduğunu fark eder.